65 yaş üstü evinde yalnız yaşayan komşun, akraban varsa mutlaka her gün ara, halini hatırını sor. Bir ihtiyacı var mı sor ona. Ee, hazırlandığını gösteriyoruz. Bu düzen ve bu anlayış bütün yardım süresince devam edecek. Ee, gördüğünüz gibi bütün vatandaşlarımızdan, kurumlardan bize gelen bağışlar kolileniyor. Arkadaşlarım bütün hijyen hazırlıklarını ona göre e, yapmışlar. Tulumundan maskesine, eldivenine kadar ve gelen yardımlara göre tasnifleri yapılarak bunların paketlenmesi sağlanıyor ve bu paketlenen e, destekler de açıkçası toplamda şu anda artık özellikle yeni başvuran ve bizden ba yardım isteyen vatandaşlarımızın sayısı neredeyse yüz bine doğru koşuyor. Bu eee yüz binlerce insanın günübirlik işinden olması ve eee şu anda işsiz kalması en büyük etken. İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak bu bize yapılan başvurular üzerinden insanlarımıza eee Kolilerimizi hazırlayıp destek olmaya devam ediyoruz. Tabi e, şunu söyleyeyim, bir bütüncül çalışma yönetiyoruz. Destekleri ona göre tanzim ediyoruz. Bir de e, yine bize gelen bağışların bir kolye dönüşümü var. Açıkçası daha önce bir prototip olarak açıklanmıştı. Ama bu prototipin birkaç eksiği de vardı açıkçası. Biz ona baktık, işte yağını biraz daha arttırdık, pirinç yoktu pirinçe ekledik ve kolimiz daha donanımlı bir koliye dönüştü. Burada temel duruşumuz şu, 4 kişilik ailenin 15 günlük ihtiyacına katkı sunabilmek. Bu bağışlar ve e, insanlarımıza ulaştıracağımız bu e, yardımlar devam edecek. Sadece bununla da kalmadık. Aynı zamanda dün de açıklamıştım. Bize bu kısa zaman içerisinde yaklaşık 24 saat 30 saat içerisinde 12.500 e aşkın vatandaşımız yardımda bulundu. E, nakit bağışını yaptı. Büyükşehir Belediyemize bunlar şartsız bağıştır. Vatandaşımızın gönülden kurumumuza aktardığı bir bağıştır ve bu bağışla beraber eee açıkçası elde ettiğimiz nakitle vatandaşlarımızın yine bu yeni başvuran vatandaşlarımızın eee içinden 9500'e yakın insanımıza 300 liralık ve 600 liralık nakit eee kartlarına yükleyerek pazartesinden itibaren teslim edeceğiz. Bu da bizim için önemli. Eee tabii vatandaşlarımız bize aynı ve nakdi bağışlarına devam edebilir. Bu anlamda eee Büyükşehir Belediyemizin eee iletişim hatları açıktır. Eee görüşebilirler ve herkes eee bu anlamda bizden nasıl bağışta bulunacağına eee bir Kılavuzluk şeklinde 153 ile irtibat kurabilirler. Ee, ya da e, yine daha önce duyurduğumuz e, WhatsApp hattından e, veya oradaki telefon numaramızdan e, katkı alabilirler. Biz gerekli yolu ve yöntemi kendileriyle paylaşırız. Bu manada bizim özellikle şunu da ifade edeyim. İnsanlarımızın bu zor günlerinde paylaşma duygusuyla hareket ederken insanlarımıza yardım yollama ve onların veren elin alan eli görmediği bir sistemde İstanbul gibi 16 milyonluk bir kentte en organize, en hassas, en vicdanlı davranacak kurumların başında İstanbul Büyükşehir Belediyesi gelir Zira biz zaten normal zamanda İstanbul'da 230 bin insanımıza, 230 bin aileye katkı sunuyoruz, sosyal yardım yapıyoruz. Bu sosyal belediyeciliğin en önemli kurallarından birisi. Ne yazık ki dediğim gibi bu yeni dönemde ilave 100 bine yakın insan bize başvurdu. Şu anda 2020 sosyal yardım bütçemiz 400 milyon lira civarındaydı. E ee, Biz onu kanuni haklarımızı kullanarak 775 milyona kadar çıkartabiliyoruz. Ancak daha fazlasına ihtiyaç duyacağımızı öngörüyoruz. Bu anlamda da meclis kararıyla ancak bunu değiştirebiliyoruz çünkü bütçenin yüzde üçünü aşamıyoruz. Bu konuda da e, hazırlıklarımız var, olağanüstü meclis hazırlığımız var. Burada bu yetkimizi alarak vatandaşlarımıza destek olmaya bütçemizi buna göre revizyon etmeye devam edeceğiz. Dolayısıyla biz vatandaşımızın yanındayız. Zira dediğim gibi günü birlik parasını kazanıp ekmeğini evine götüren simitçisi, eee berber çırağı, bakkal çırağı, aklınıza gelebilecek kahvanede çalışan, bir kafede çalışan garsonu, komisi bir de yani bu Öyle az buz bir sayı değil, yüz binlerce insan, milyonlarca insanın hayatını etkiliyor çünkü o insanlar ailelerine bakıyorlar. E, bu dayanışma ruhun devam etmesi açısından biz hem bütçemizi revize edeceğiz, hem de vatandaşlarımızın bize yollayacağı katkıyı en iyi şekilde ee, en doğru şekilde en hijyen ve dezenfeksiyon kurallarına uygun şekilde ihtiyacı olan ailelere ulaştıracağız bugün cuma günü mübarek bir gündeyiz her birimiz elbette birbirimiz için dua ediyoruz ee, tüm inancımla şunu söyleyebilirim ki kimin ne dediği beni ilgilendirmiyor İstanbul Büyükşehir Belediyesi anayasanın öngördüğü şekliyle devletin ta kendisidir devlet eliyle insanlarına katkı sunma konusunda kimsenin fetvasına ihtiyacı da yoktur. İstanbul Büyükşehir Belediyesi 16 milyon insanın kurumu bugün zor günlerde inancımıza da, insanlığa da, vicdana da, ahlaka da en uygun şekilde alan elin, veren eli görmediği bir biçimde sizin o vicdanınız ve sıcacık eliniz olacak. Bundan hiçbir şekilde e, kuşku duymayın. E, biz İstanbul'da dezenfeksiyon işlemlerimize, ulaşımdaki tedbirlerimize artı uyarılarımıza devam ediyoruz. Sokağa çıkmayın e, demenin yetmediği günlerdeyiz. Ne yazık ki vefat sayısı artıyor. İnsanlarımızın e, can kaybını duydukça üzülüyoruz. Tedbirleri arttırmak zorundayız tedbirleri arttırırken katı kurallar koymak zorundayız. İnsanlara evinden çıkma derken onların sosyal güvencesi hem devletimiz olmalı, memleketimizin, hükümetimizin yetkilileri, kurumları olmalı hem de devletimizin bütün Türkiye'ye yaygın belediyeleri olmalı. Pandeminin Türkiye'deki oranı İstanbul'daki oranı yüzde 60'ı aşkın. Dolayısıyla bütün tedbirlerin ana merkezi de İstanbul olmalı. Bu noktada alacağımız 15-20 günlük sıkı tedbirler inanın bizim bütün sorunlarımızı daha üst seviyede aşmamıza sebep olacak. Onun için ısrarla diyoruz ki bilimin emrettiği şekliyle hem bilim kurullarının hem bilim insanlarının aktardığı şekliyle lütfen sokağa çıkma yasağı İstanbul'da uygulansın. Bunu uygularken Elbette yürümesi gereken işler var. O işlerle ilgili her türlü lojistik katkıyı, her türlü lojistik tedbiri hem belediyemiz hem devletimizin diğer kurumları e, almakla yükümlüdür, alacak da gücü vardır. O bakımdan sokağa çıkma yasağı şarttır. Zaman geçiyor. Tedbirler almalıyız. Bu noktada bizim ilave tedbirlerimiz alacağız ama dediğim gibi hükümetimizin bu konuda karar alıp ...insanların sokağa çıkmasını 15-20 gün engelleyip... ...maksimum korunmayla... ...hem e, korona tanısının koyduğu insan sayısı azalacağını düşünüyoruz... ...hem de can kaybının azalacağını... ...sağlıkla ilgili müdahalenin ve mücadelenin de kolaylaşacağını... ...bilimin bize aktardığı bilgiler doğrultusunda düşünüyoruz. Bu noktadaki kararlılığımızı tekrar iletelim. Zira dediğim gibi pazartesi ile salı arasında... Ee, hükümetin Sayın Cumhurbaşkanının açıkladığı bağış kampanyasından önce yola çıktığımız bağış kampanyasında e, 2.100 kişinin para yatırdığı vakıf bankta hala 900 bin liramız duruyor. Bu konuda devletimizin yetkililerine de bu yanlıştan dönülmesi konusunda uyarımızı yaptık. Yanlıştır bu. Bu baskıyı ortadan kaldırın. Ve devlet bankası olan vakıf bankada Türkiye hukukuna, mali hukukuna uygun şekilde davranmasını ve ne vakıf banka ait ne de bize ait olan bağış yapan insanların ihtiyacı olan insanlara erişmek zorunda olduğu 900 bin lirayı bugün mesai bitmeden hak ettiği şekilde belediyenin kullanması ve vatandaşlarımıza pazartesinden itibaren ihtiyacı olan vatandaşlarımıza ulaştırması için gerekeni yapmaları konusunda uyarıyorum. Vakıf Bank'ı uyarıyorum. Bu uyarımı yaptığım gibi devletimizin yetkililerinden de bu sürece katkı sunmaları konusunda talebimi de ilettim. Bunun da altını çizeyim. Allah hepinizi korusun. Hep beraber mücadele edeceğiz. Bu mübarek cuma gününde insanların katkılarıyla aynı nakdi bağışlarıyla ee, yol yürüdüğümüz bu sürece katkı sunan herkese minnet duyuyorum. Bundan sonra da katkı sunacak herkese minnet duyuyorum. Sizlerin bütçeleriyle yine büyükşehir belediyesi bütçesi üzerinden maksimum yanınızda olacağız. Dünyada bütün kuralların yeniden yazıldığı, ekonomik, sosyal, yaşam, istihdam her şeyin yeniden yazıldığı bir dönemde inşallah sağlıklı kalıp genç. Ve üretken ve girişken nüfusumuzla yeni dünyada insanlığa en iyi hizmeti edecek millet olarak yolumuza devam edeceğiz. Tekrar hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Birlikte başaracağız, birlikte başaracağız İstanbul. Başkanım, şöyle buradan tutup yapmayı...